Canon makinalarda e-postaya tarama ayarlarını şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Makinenin sistem yöneticisine girdikten sonra ayarlar ve kayıt bölümü, iletim ayarları, e-posta ayarları. E-posta ayarlarının SMTP sunucu düzenle diyoruz. SMTP sunucu bölümüne girmek istediğimiz mail adreslerinin iletişim bilgilerini giriyoruz. Daha sonra erişime açık olan mail adresimizi giriyoruz. Daha sonra eğer Gmail gibi bir SMTP doğrulamasını isteyen bir özellik var ise onu seçiyoruz. Daha sonra kullanıcı adımızı ve parolayı ayarlıyoruz. Bunları ayarladıktan sonra tamam diyoruz. Ağ ayarlarına geliyoruz. Ağ ayarlarından port numarası ayarından düzenle dedikten sonra SMTP portunun ayarına giriyoruz ve tamam diyoruz. Daha sonra adres defterine geliyoruz. Adres defteri üzerinden ya da şuradan direkt ana girişe de basabilirsiniz. Adres defteri üzerinden yeni bir kullanıcı oluşturuyoruz. E-postayı seçip tamam diyoruz. Buraya bir numara ve isim verdikten sonra e-posta adresini direkt olarak girip tekrar tamam diyoruz. Kolay gelsin.